Evet, dünyadaki outlet serimizde bu sefer de Japonya'dayız. E, Mitsui grubundaki e, Tokyo'daki e, birçok outlet'i olan e, outlet'in e, bizim programımıza göre e, Shinkansen'e yakın olanına geldik biz. E, şimdi bakalım neler varmış neler yokmuş görelim. Evet, bu Mitsui e, Outlet Park. Burası Ma- Makuhari'deki böyle üç dört tane binası var. Bakın şöyle girerken size bir kupon veriyorlar. Şimdi diyor ki A bölümü, B bölümü, D bölümü, C bölümü bir birinci taraf. İkinci tarafı var, bir de üçüncü tarafı var. Böyle binalara ayrılmış. Şöyle bir bölüm. Bakın bu C site, B site, bu da A, D site. Öbür tarafta da A site var. Ee, bakalım içeride artık neler var göreceğiz. Hepsi de birbirlerine şöyle köprülerle bağlanıyor yukarıdan. Ee, hani yola da inmeden de iç taraflardan gezebiliyorsunuz. Evet, bakın haritası da var burada. Hangi markalar var? Mesela Coach varmış, Furla varmış. Tomorrowland diye bir şey var. Michael Kors var. Nano Universe var. Aa, World Outlet diye bir şey var. Gap var. Puma, Nicole, Nike, Levi's, Camper. Hepsi var aslında hemen hemen. Ha, çok böyle markalar yok. Ama hangi şeyde neler var buradan hemen görüyorsunuz. Evet, içerisine girdik. Ee, hani şöyle bilindik markalardan bakalım istiyorum. Mesela bazı şeyler var, markalar. Hani fiyat kıyaslaması yapabilmek için ama bunlar tabii Türkiye'de vesaire de çok fazla olmadıkları için buralardan yapmak birazcık zor. Bir şey bulunca Türkiye'deki markalardan mesela Puma'dan başlayabiliriz. Yukarıda Puma var. Puma'daki fiyatlarla bir bakabiliriz. Hani ucuz mu e, değil mi? Oradan bir bakalım. Evet, şimdi mesela New Balance var. New Balance'tan bir bakalım. E, yüzde otuz off veriyormuş şu anda. Neler var neler yok bir bakalım. Fiyatları da bir kıyaslayalım. İşte e, üç bin lira falan gibi bir şey. üç bin üç bin beş yüz lira gibi bir şey. E, tabii Türkiye'de bunlar on iki on üç bin liralardan başlıyormuş. E, çeşitli modeller var. İşte üç yüz elliye de var. E, dört bine de var. dört bin iki yüze de var. dört bin dört bin iki yüz arasında fiyatları var. Şöyle en bilinen modellerden birine bakalım ki onun bir fiyatını söylemek daha kolay olsun. beş yüz yetmiş dört mesela. Bu işte iki bin beş yüz üç bin civarı.
Mesela şunlar var, dört bin beş yüz liraya falan tekabül ediyor. İşte şunlar beşe geliyor. beş beş iki yüz arası. Bunlar dört bin, dört bin yüz, dört bin iki yüz. Mesela şunlar var. yedi bin beş yüz liralar.
Yok.
İşte otuz üç bin yene de var. otuz beş bin yene de var. İşte yedi buçuğa falan geliyor bunlar.
Hayır, ben baktım çoğu öyle diyor. Hepsini alınmasın falan diye mi koydular bilmiyorum ki.
sekiz gibi, yedi buçuk sekiz arası. Bunlar var.
Sorayım.
Mesela bunlar var. Gene işte üç bin, üç bin iki yüz, üç bin üç yüz bandı. Kadınlar için bunlar. Bunlar var işte gene üç altı yüz, üç yedi yüz civarı. Baya, bayağı bir fiyat farkı var Türkiye'ye göre New Balance'da ayakkabılarda. Evet, şimdi Puma'nın fiyatlarına bir bakalım ne varmış ne yokmuş diye. Evet, burada da yüzde elliye varan indirimler varmış. Mesela dört bin yene var. Bu da yaklaşık bin T L gibi bir şey yapıyor. Bunlar da bin T L. Bunlar fena değil baktığınızda. Yani eşofman bin liraya nereden alıyorsunuz? A C Y iki'de yok. Evet, bakın yedi bin lira, yedi bin yene de var. Bu da yaklaşık iki bin lira falan ediyor. Ya aslında tam dörde bölünce değil de işte, e, bir yen sıfır yirmi yedi kuruşmuş. Ama dörde bölmüş gibi de düşünebilirsiniz. Hani küsuratlı, hani üç aşağı beş yukarı bir fiyat bulabilmek için veya direkt bunu yüz altmışa bölerseniz dolar tarafı çıkıyor. Ee, işte bunu mesela böldüğünüzde altı bin, işte bin beş yüz liraya falan tekabül ediyor gibi düşünebilirsiniz. Gene var hani, oh, bin liraya da var ayakkabı. Puma'larda, ee, iki bin beş yüze de var. Ee, iki bin altı yüzlere de var. Var, bayağı bir var. Bu arada Puma bayağı uyguna gel- geliyor. Zaten New Balance da öyle. Ee, yani şöyle, şu anda benim dünyada gördüğüm outletler arasında buradaki fiyat olarak şu anda Puma'da ve şeyde, e, New Balance'da en uygunu bunlardı. Ee, bakalım şimdi diğer bildik markalarda ne kadar var? Mesela bazı yerlerde yüzde altmış falan varmış. Ee, Descente Store diye bir şey var. Acaba bu hani bilindik bir marka mı? Ee, yok, kendi markalarını satıyor. Hani bunda bir fiyat kıstası yapamayız. Ee, ama bakalım neler göreceğiz. Bir bakalım. Şimdi öbür tarafa geçiyoruz. Şimdi bakın yukarı tarafından da diğerine geçiyoruz. Şöyle devam ediyor. Neler var neler yok bir bakalım. Gap falan var. Adidas var. Adidas Gold Golf varmış. Bir öbür taraflara bakalım. Belki oralardan bir şeyler buluruz.
Evet, bakın şurada da tax free yeri var. Bazı yerlerde e, indirimi normalde şey yapıyor, kasadan düşük veriyor. E, ama burada bazı markalar e, tax free ofisine yönlendiriyor. Şimdi burada önüne bir tane şey var, aplikasyon. O aplikasyonu indiriyorsunuz. Ondan sonra <coughs> onaylıyorsunuz. Onlar sizin adınıza giriyorlar. E, fişi okutuyorsunuz. Sonra e, aplikasyon üstünden e, kart detaylarınızı giriyorsunuz. Kart detaylarınızı girdikten sonrasında da e, o aplikasyondaki sıralamayı ben zaten buraya fotoğrafını çektim. Atarım şeyde, burada olur. E, sonra kredi kartınıza yatıyor. Bakın Coach falan var. Bakalım fiyatları neymiş. Mesela yüzde altmış, bir de işte bir şey daha için yüzde yirmi beş daha varmış. Ee, bu mesela yetmiş yedi bin yen. Hani dörde bölseniz yaklaşık on üç on dört bin liraya geliyor şu çanta. Mesela şöyle erkekler için el çantası elli beş binden elli bin yene düşüyor. Yani on iki bin beş yüz liraya falan geliyor. Coach'tan falan alırsanız. Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum ama Türkiye'deki fiyatlarını karşılaştırırsanız bir de bunun üzerinden de bir indirim daha varmış galiba. O indirimle beraber daha ucuza gelir. E, şimdi sordum. Bu, bu fiyat üzerinden e, elli beş, elli beşten şey yapıyor. Bunun üzerinden yüzde elli, elli iniyormuş. Yani on sekiz bin yene geliyor bunun fiyatı. Yani on sekiz bin yeni de dörde böldüğünüz zaman e, dört bin liraya falan alıyorsunuz yani. Evet, bakın yani o etiket fiyatının üzerinden yüzde elli bayağı iyi. dört bin liraya o tarz bir çanta. Demek ki e, diğer söylediklerimle aynı mantalite. E, çok daha ucuza geliyor. Bakın şurada tren istasyonu var. Tren istasyonunun yanında da e, mağazalar var. Orada mini stoplar vesaireler falan var. Valizlerinizi falan koyacağınız yerler de var. E, yani buraya tren istasyonuyla gelebilir ve sonrasında valizlerinizi şuraya bırakıp alışveriş yaparsınız. O mini stop'un olduğu yere geldim. Ee, bakalım bunların girişi şu taraftan. Neler var neler yok bir bakalım. Bir market ama içinde harbiden minicik gibi burası. Girişi de bir dar. Bir kahve alasım var. Kahve varsa hemen bir kahveyi alayım. Ha evet, küçük bir market. Biralar var. Bakın elli liraya geliyor bunlar. Diğer içecekler var. İşte sular mular. İşte kolalar. Aa, soğuk kahveler. Sıcak kahve var mı acaba?
Sıcak kahve yok gibi. Soğuk içecekler var. Bir soğuk içecek alalım o zaman. Şöyle sıcaklar şuradaymış. Bakın sıcak olarak yazıyor. Burası da bayağı sıcak. Şuradan da şöyle bir tane kafe latte alalım. Evet, şöyle bir e, iki bin yedi yüz miligramlık C vitamini. Bir de şöyle sıcak latte aldım. E, metal şişede. E, üç yüz seksen bir yani, yani aslında yüz liraya geldi bana. yüz liraya bu ikisini alıyorsunuz. Türkiye'de yüz liraya artık çay yok. Bakın bu da bahsettiğim dolapların olduğu yerler.
Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz paket çok önemli bir paket. Bunda ne var biliyor musunuz? Bakın şimdi. Paketi açıyorum. Şöyle bir ilk önce bir göstereyim. Açtım. Yavaş yavaş. Şu iki tane güzel kutucuk. Şu gördüğünüz buz. Bildiğiniz buz. Ne var içinde? Bir tane ekler var. Ekler. Tek bunun için. Her şey bunun için.
<laughs> İşte Japonların insana verdiği değer.
Bu eklere verdiği değer.
<laughs> De eklere <laughs> kutusu eklerden daha pahalı.
Ekler. Ee.
Evet, şimdi Samsonite'lara geldik, baktık. Şimdi burada ee, bunun üzerinden önce yüzde otuz beş yapıyor. Sonra onun yaptığın üstüne yüzde on yapıyor. İşte bir de tax free falan düştüğünüz zaman e, bu yaklaşık olarak e, otuz bin yene falan geliyor. Hani dörde bölerseniz de yaklaşık ne yapar? yedi bin beş yüz lira. Ve güzel de çanta. yedi bin beş yüz liraya Samsonite'dan cüzdan alamıyorsunuz Türkiye'de. Başka mesela büyüklere bakalım. Mesela bu mesela elli sekiz binden direkt yüzde yirmi beş yapıyor. Ee, yani bunu direkt dördüncü altmış deseniz <clears throat> on beş düşecek. kırk beş bin yen. Bu da on bir bin beş yüz on iki bin liraya falan geliyor bu da. Şimdi Tiger'a geldik. Burada bu klasikler e, tax düştükten sonra on bir bin yene geliyor. Yani üç bin beş yüz dört bin T L civarında. E, ben istediğim numarayı bulamadım. Yoksa alacaktım. Çünkü bunlardaki rahatlık başkasında yok. Zaten deri olanlar bunlar. Bakalım başka bir yerden bir şey bulursak onları da çekeriz. Evet. Şimdi Tiger'ın yanında da Columbia var. Bir de Columbia'ya bakalım. Camper'a bakalım. Evet, şimdi şu Columbia'ya doğru ilerleyelim. Hani Amerika'da falan biz zaten çok uygun alıyoruz. İtalya'da indirimlerimiz var. Hani az çok bir fiyatları biliyorum. Bir bakalım. Şimdi mesela şu var.
Bunun fiyatı yirmi altı bin yen. Ee, bundan yüzde on düşecek. İşte yirmi dört yirmi beş bine gelecek. Ee, yirmi beş bin yen'de de işte dörde böldüğünüz zaman da ne yapıyor? Ee, beş, e, beş altı yüz, beş yedi yüz gibi bir şey olacak. Yani altıya yakın bir para. altı bin liraya zaten Türkiye'de bunu hayatta alamazsınız. Ee, altı bine bunu alıyorsunuz. Mesela polarlar var. Bakalım polarlara. Polarlar dokuz bin yenmiş. iki bin beş yüz liraya bu polar var. Mesela şöyle Gore-Tex ayakkabı var. on bin yen, iki bin beş yüz liraya geliyor. Ee, bunun üzerinden illa da bir indiriminizi aldığınız zaman işte iki bin liraya falan gelecek. Yani iki bin liraya şunu hayatta alamazsınız. iki bin iki bin beş yüz lira bandına. Bakın daha şeyler var. Onlar da gene iki bin beş yüz üç bin arası. Şunlar iki bin beş yüz arası. Yani burası da ucuz. Gene bizi Türkiye'de öpüyorlar. Evet, bir de camperlara bakalım. Camperlar on iki on üç bin liradan başlıyor Türkiye'de. O da en böyle şeyleri, e, basitleri. Hani zaten şeyler falan inanılmaz pahalı oluyor. Bakalım mesela şu şeylerine bir bakalım. İçeride neler varmış, neler yokmuş. İki tane alırsan yüzde on, üç tane alırsan yüzde on beş yapıyormuş burası. Tekte de işte tax free'nizi düşer büyük ihtimalle. Evet, şimdi bir tane denedim. Bu beş bin liraya geliyor Camper'da. Şimdi bakalım bir Gore-Tex deneyeceğiz. Mesela şu Gore-Tex olanı da var. Ee, bu da vergisi düştükten sonra beş bin liraya geliyor Camper'dan. Evet, mesela şunu denedim. Ee, burada yalnız normal numaradan biraz daha küçük geldi bana. Ee, küçük olanı e, uydu. Bu mesela e, yirmi sekiz bin sekiz yüz yen. E, bunun üzerine başka indirim yokmuş. E, iki tane alırsam da yüzde on tekrardan bir indirim olacakmış. Evet, camperlar da ucuza geliyor. O benim baktığım modeller Türkiye'de on altı on yedi bin liralardaymış. Burada beş beş yüze falan geliyor. Yani fiyata baktığınız zaman mantıklı. Ee, ya şu anda çok zamanla kalmadığı için şeye bakamadım ama size gene bir göstereyim neler var. Evet, bakın şurada Nike var. Aşağıda Tefal var. Nike bayağı büyük. Bunun tamamı Nike. Ee, Triumph'ın şeyleri var. İç çamaşırları var. Levi's var. Ee, şurada North Face'ler var. Asics var. Yani bayağı büyük, bayağı bir mağaza var. Ee, zamanınız varsa hani bir gün içerisinde çok şey geçirirsiniz. Zaman geçirirsiniz, bayağı da bir şey çıkar sizlere. Bulabilirsiniz yani. Ya Türkiye'deki fiyatlardan çok daha uygun. Yani Japonya'ya geldiğinizde boş valiz gelin, döner bütün eşyanızı alır götürürsünüz.
Evet, şimdi Japonya Tokyo'daki outlet serimizi de böyle bitirmiş olduk. Yani gelirseniz ortalama olarak yani birkaç çeşit farklı bir şeyi göstermiş oldum. Ee, işte market fiyatlarını falan da gösterdim. Hani e, kolay hesaplamak istiyorsanız hemen hemen dörde, ya dördün biraz daha üzeri gibi oluyor. E, çünkü bir yen e, yirmi altı yirmi yedi kuruş gibi bir şey. Ama hani dörde bölerseniz gibi ortalama bir şey çıkar. Yani küsuratlı bir şey çıkıyor. E, veya dersiniz ki ben dolar bazlı yapacağım da yüz altmışa bölmeniz yeterli olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenin, like atın, yorum yazın. Ee, başka şeyleri de gösteriyor olacağım. Haydi görüşürüz.